Merhaba, ben Münir Özkul, 15 Ağustos 1925 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldim. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi ve Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi bölümünde öğrenim gördüm. Tiyatro hayatıma Bakırköy Halkevi'nde başladım, daha sonra profesyonel olarak İstanbul ve Ankara Devlet Tiyatrolarında çalıştım. Sadri Alışık, Cahit Irgat, Nevin Akkaya ve Şükran Güngör gibi dönemin ünlü sanatçılarla sahnede yer aldım. 1950 yılından sonra oynadığım sinema filmleriyle büyük bir şöhrete kavuştum. Özellikle Ertem Eğilmez'in yönetmenliğini yaptığı Hababam sınıfında oynadığım Kel Mahmut karakteriyle hafızalara kazındım. Ayrıca Adile Naşit ile oynadığı filmler büyük beğeni topladım. Neşeli Günler, Gülen Yüzler, Mavi Boncuk, Bizim Aile, Aile Şerefi ve Sev Kardeşim isimli sinema filmleriyle tarihe geçti. Toplamda 4 evlilik yaptım, bunun yanında Uzaylı Zekiye, Ana Kuzusu, Şaban ile Şirin gibi televizyon dizilerinde yer aldım. 1972 yılında Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldüm. 1988 yılında Kültür Bakanlığı tarafından bana devlet sanatçısı unvanı verildi. Birçok film dizide oynadım, 2003 yılından itibaren demans ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı ile mücadele ediyordum. 5 Ocak 2018'de Beyoğlu'nun Cihangir semtindeki evimde, 92 yaşında yaşamımı yitirdim. Ardından Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası Bakırköy Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Haklarınızı helal edin, hepinizi çok seviyor ve çok özledim, sağlıcakla kalın.